Fatih Sultan Mehmet'in temellerini attığı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve nice isimsiz kahramanların omuzlarında yücelttiği, çelik ve barutla, iman ve inançla yazılı şanlı bir tarihin mirası. Makine ve kimya endüstrisi. Kahraman Türk ordusuna ve asil Türk milletine hizmetle geçen asırların tecrübesini tam bağımsız Türk savunma sanayi ve güçlü Türkiye hayaliyle geliştiren, geleceğin savunma teknolojilerini stratejik kabiliyetleri ve milli çözümleriyle şekillendiren, sahip olduklarını ve miras bırakacaklarını vatan evlatlarının alın teri ve milli kaynaklarla inşa eden, geleneklerine bağlı ve yarınlarımızın teminatı, nitelikli ve donanımlı insan kaynağı yetiştiren, teknolojinin ve mühendisliğin tüm imkanlarını istiklal ve istikbal idealleri uğrunda sarf eden, al sancağımızı ve mübarek vatan toprağının her bir karışını mevcudiyetinden aziz bilen savunma sanayimizin köklü çınarı, makine ve kimya endüstrisi 75 yaşında. Nice yıllara, nice çağlara.